Evet, selamun aleyküm herkese. Şu anda yağmur başladı. Annemde bir sıkıntı var benim içimde dedi. Onun sıkıntısı gidiyor bakın. Evi süpürdüm komple. Bunları da dışarı attım sirkelemek için. Ben sirkeleyince daha iyi oluyor. En azından süpürdük sonra. Bu birinci çinko. Yağmur başladı. Bunlar çocuk odasına. Sare geldi. Karnını doyurdum. Şimdi odada oyun oynuyorlar. Ben de evi süpürmüşken şunları da hemen atlatayım. Şimdi çamaşır asacağım. Haftaya 25 derece falan olacak hava. Bunlar mutfakla annemin odası. Çarşafını çıkardım. Annemin de çarşafını aldım. Onu da yıkadım. Beyazları da kattım. Birkaç tane beyaz vardı. Şimdi siyahları attım. Bunları da sereriz.
Tripod yok biliyor musunuz? Tripodların ikisini annem <laughs> üstüne halletmiş. Şimdi telefon tutacağıyla, böyle değişik bir telefon tutacağıyla video çekmeye çalışıyoruz. Ne yapalım? İlk başladığımızda tripodumuz yoktu sonuç olarak da. Elimizle çekiyorduk. Oh, mis gibi. Gözümüzü açıyoruz. Ev hanımları, bayanlar bilir. Gözümüzü açtığımız anda temizlik başladı. Bulaşık makinesini boşalt. Kahvaltı hazırladık. Benim buraya boyum yetmiyor. Koltukta <laughs> olmayınca sandalyeye çıkmayı korkuyorum. Allah korusun, Allah tabi takmak. Balkona aşağı doğru kendimi şöyle. Benim çarşafım lastikli ama çok büyük. Gittiği yere kadar kullanıyorum. Yırtılana kadar. Lastikliler daha iyi oluyor. Evet, çamaşırları astım. Şimdi halıları sereceğim. Ne yapıyorsun? Vereyim sana. Ne yapıyorsun öyle? Al.
Ne yapıyorsun acaba sen? Sen ne yapıyorsun acaba? Bunları şimdi odaya sereceğiz. Ya. Sirkeledik. Şimdi odaya perdeyi silelim, süpürdük. Yusuf da üstüne çıktı. Burayı böyle topladım. Seher Hanım dağıtmış. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Hayır, hayır, kapat. Mutfağa geldik. Şöyle bir annem çay içmiş. Orası leke olmuş. Yusuf limanı görmesin. Halıları serdim. Şurayı bir kat alacağım. Sütü kaynattık. Yoğurdumuz mayalanacak. Soğuyunca. Yarın gene bu mutfak dolaplarının kapaklarını silerim. Ocağın gözleri de yıkanır. Sare'nin çünkü 6 sayfa ödevi var. Yavaş yavaş onları yaparız. Annemin kamasını da çekiyorum. O da bayağı parladı. Sevim annem de yatıyor.
Efendim anneciğim? Ne yapıyorsun? Yarım saatte Yusuf'u dışarıda gezdirdik. Tabii tabii esiyordu ama hani en azından dedik ki hava alsın. Dolapta bir şey yok vallahi. Öyle abur cubur da almıyoruz eve. Ben sana kek yedireyim mi? Kekimin iki dilim kaldı. Gel bak ben sana kek vereyim. Ben sana şimdi mamam vereceğim, tamam mı? Şimdi bir dilimi sağ Yusuf'a alalım. Diğerlerini sağ yer zaten. Bunları da tabağa çekeyim. Ne yapıyorsun ya? Bakayım dişlerine bakayım senin. Şunu da suya koyalım. Biraz şey olsun, yumuşasın, yıkayalım. Mama vereceğim sana, git otur. De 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 de. Yusuf'a biraz kek yedirelim. Sonra lavabolara aktaralım. Yanına illa bir bebek koyacak. Kendinden değil mi? Sare ıslak kekimiz o kadar güzel olmuş ki anneciğim. Bitmek üzere. 2 dilim kaldı. Onu seslik ister misin güzel kızım?
Bak iki dilimi de ben yiyeceğim.
Tamam anneciğim.
Gece yiyeceğim. Bir tanesini, bir tanesini. İkisini de gece yiyeceğim. İkisini de gece yiyeceğim.
Baban yedi değil mi?
Yedi.
Görmedik onu çünkü.
De,
O yatıyordu ya.
Ne?
O yatıyordu ya, görmedik.
Vay.
Yağmur yağıyor.
Gerçekten mi?
Evet. Siyahları kurutmaya atarım. <laughs> Beyazları dışarı attım ama hava kapandı.
Kırık kırık kırık.
Nasıl iyi? Anneciğim bir tane ıslak mendil getirir misin Yusuf Arel'e? Ellerini bir dezenfekte edelim. Zaten sonra da yıkayacağım ellerini.
Hayır.
Neden hayır?
İşte peçete var ya.
Peçetem yok şu anda yanımda.
Anne görmüyor musun?
Ama peçeteyle eller silmez. Kuru olduğu için bir anlamı olmuyor. Duydun mu güzel kızım?
Hı.
Ne dedisi ya? Annem hepini şaşırıyor. Anne diyor. Benim telefonum o. Benim telefonum. Nereye gidiyorsun? Ha, benim telefonum. Ben sana vermedim ki telefonumu. Dur anneciğim. Çok yaşa. Sağlıklı yaşa.
Çok kapa. Çok kapa. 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 Kapa.
Siyahlar bitti ama ve lakin dışarı asamıyorum. Çünkü dışarıda yağış var. Dikkat et, bak kapıda yazıyorum. Benim telefonum mu çaldı? Ama hiç önemsiz bir şey. Garanti Bankası'nda alakası benim.
En son suyunu boşalttım diye hatırlıyorum ama ben ne olur ne olmaz. Böyle doldurayım. Çok azıcık var. Temiz su olduğu için düştü. Temiz su olduğu için bu şekilde boşalttım. Banyo spreyim bitmiş tuvaletlere. Kurutma makinemden çok memnunum. Hiç ıslak, nemli bırakmıyor. Bir tane şeyini bulduk, yöntemini. Banyo spreyim bitmiş, o yüzden çamaşır suyu dökeceğim. Siyah var. Kuruyacak şimdi. Böyle çok ipliğini falan da çıkarmıyor. Tozu falan, yani öyle çok yıpratmıyor çamaşırları. Tabii beğenmeyen olabilir ama vallahi kurutma makinesi bizim için çok iyi oldu. Bak şimdi ben çamaşırı astım dışarı, yağmur başladı.
Selamünaleyküm. Saç baş darmadağınık. Yatıyordum biraz. Havanın şeyi beni çarptı herhalde. Uykum geliyor bu ara. 2 gündür. Vakitli vakitsiz gidiyorum yatıyorum valla. Sütü şey yaptım da şöyle kavanozlara koydum. Ama daha sıcak. Mayalarsam sulu olur. Böyle şey oluyor. Sakız gibi oluyor biraz sıcak oldu mu. O yüzden bir 10 dakika daha bekleyeyim ben bunu. Ondan sonra da dışarıya çıkacağım. Yoksa uykudan gözümü alamıyorum. Hep uyumak istiyorum 2 gündür. Dün de aynıydım. Odaya gidip gidip yatıyordum. Havanın atmosferi herhalde. Böyle bir yağmur yağdım mı diyor, yağacağım mı diyor. Bir şeyler diyor. Bir şeysini de şöyle de Yusuf'a akşamları 3 akşam yetiyor. Çünkü açık süt çok bekletmeye gelmez. Şöyle camı biraz aralı yaptık. Sizler nasılsınız? İyisinizdir. <laughs> Neye gülüyorum biliyor musun? Tripodların tepesi yok. Şimdi şeye Selvi çubuğun benim çantamda Esra şeye koymuş. Hep bütün suç benim. Ben düşürüyorum. <clears throat> Kimsenin suçu yok. Isınsın da bunlar azıcık fırını ısıtıp ya bayağı ısıtıyorum fırını bildiğiniz gibi. Hani tepsi atacak gibi çekiyorum fişini. Sıcak sıcak fırına atıyorum bunları kapaksız. Bir gece de kapaksız buzdolabında kalıyor ki sulanmıyor hiç. <clears throat> Çok da iyi oluyor. Şöyle yoğurdu hazırladım. Dedim ama şimdilik yapmayayım. Biraz daha soğusun. Geçen biraz sıcak yaptım bu derece de böyle sakız gibi oldu. Tam da Yunus'un sevdiği gibi yoğurt olmuş. Ama o kadar da güzel olmuyor. Yunus tamam seviyor, arada ona yapıyorum azıcık sıcaklı. <laughs> O diyor anne benim tam istediğim yoğurt olmuş. Çünkü katı olursa daha iyi ya, sakız gibi olmasın. Yoğurdun özelliği gitmesin. Dünden yemeğimiz var. Allah izin verirse onu da atıştırırız. Çorbamız, dolmamız. İyi, herkes beğendi. Çok güzel dedi, yediler. <laughs> Sevmezlerse, beğenmezlerse çok üzülüyorum çünkü. Bilmiyorum, dışarıya çıkabilirim. Nereye gideceğime karar veremedim daha. Böyle kafada diyor ya geçen arkadaş, 40 tilki hiçbiri de birbirinin ucuna değmiyor. Değiyor inan ki. Hepsi birbirinin ucuna değiyor. <laughs> Esra ortalığı mı süpürüyordu? Halılarımı sirkeliyordu bilmiyorum. Ben geçtim odaya. Azıcık dedim uzanayım. Yusuf da uyudu zaten. Biraz da karnım acıktı gibi. Bugün ekmeğimiz de yok. Sabah müfle hamuru yaptık. Müfle. 2-3 tane pişirdim ben hemen. Ekmeğimiz yok diye. <clears throat> Burada da kimse ekmek almaya gitmiyor. Benim haricimde. Ben de hiç gidesim yok. Artık Yunus getirir akşama. Ben gidersem geri gelmem gibime geliyor bugün. Yani evden bir çıkarsam, cuma ya bugün, hafta sonu ya. Kolay kolay gelmem. <laughs> Bir de o tripodun başı çok bir para değil ya. Buralarda yok işte. Ya Üsküdar'dan ya Kadıköy'den alacaksın. Şöyle bir parça düştü kırıldı. <clears throat> Onu alırım. Bakayım. Şunu mayalayayım çıkayım dışarıya. Saçımı başımı bir tarayayım. Kendime bir iş arayayım. Hani derler ya saçını para, başını tara kendine bir iş ara. Dışarıya çıktım geldim. Sütü kaynatırken Allah'ım bir uykum geldi, bir uykum. Sütün başını bekliyorum, böyle çalkalıyorum. Böyle gidiyorum. Dedim sütü bırakayım. 2 saattir süt soğumamış cam açık olduğu halde. Şöyle serçe parmağımızı eskiden de yaparlardı büyüklerimiz. Hatırlarsınız. Tencerede yapıyorlardı tabii ki, kavanozda yapmıyorlardı. Ondan sonra güzel bir battaniyeye sarardık. Önce bir sofra bezine, ondan sonra bir battaniyeye bir köşeye konulurdu koca tencere. <clears throat> Öyle mayalıyorduk. Şimdi her şey kolay oldu. Fırının içine atılıyor. Tabii ya, çünkü fabrikalar da öyle yapıyor. 2 dakikada mayalıyorlar. Yoksa o kadar yoğurdu nasıl çıkarsınlar? Akşamdan yapıp sabaha değil. Onun bir ayarı var demek ki. Isıtıyorlar, hemen atıyorlar. Bizimki fabrika usulü oluyor herhalde. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere canlar. <clears throat> Dediğim gibi çok uyumayın benim gibi. Böyle mal gibi dolaşırsınız ortada. Ben öyleyim şu anda. Şunu mayalayayım. Saçımı gideyim balkonda tarayayım. Böyle plan yapıyorum. Üstüme pardösümü giyeyim. Esra dedi yağmur başladı biraz. Dedim yağmuru beklerim. Tripodu alayım, Üsküdar'a mı gideyim? Kadıköy'e mi gideyim? Böyle set set dolaşıyorum. Set set geziyorum. Semt semt hayalimde geziyorum. En son nereye düşerim bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.